Kısa bir ara verdik. Tekrar karşınızdayız. Çarkıfelek'te çok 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 büyük değişiklikler var. Nedir? Topuzum yok. Sevgili seyirciler, biraz erkeğe benzedim. Karşınıza çıktım ve bundan sonra Çarkıfelek'i delikanlı gibi sunacağım. Olmuş mu?
Çok güzel oldu.
Ha?
Çok yakıştı.
Gerçekten.
Çok güzel oldu.
Çok büyük bir eziyetmiş. Gerçekten çok büyük bir eziyet. Topuzlanması, Allah'ım yarabbim. Siz de öyle. Siz ne zaman yaptınız? 15-20 gün oldu. Siz de benim gibi rahatladınız. Çok rahatladım.
O da erkek oldu.
<laughs> Eyvallah.
O da benim delikanlı annem oldu.
Efendim? Nasıl? Çok, çok mu yakışmış? Yakışmamış diyen var mı? Hayır, yakışmamış diyen varsa arkadaşlar yardımcı olsun, hemen dışarı.